Merhaba arkadaşlar. Öncelikle her zaman olduğu gibi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir vlogla tekrar sizlerle beraberim. Ve yepyeni bir ülkede, yepyeni bir deneyimle sizlerle beraberim. Neredeyiz diye soracak olursanız Hırvatistan'ın Selce kasabasındayız. Burası Hırvatistan'ın kuzeyinde bulunan, İtalya'nın tam karşısında yer alan bir kasaba. E, kuzey olduğunu duyunca hani soğuk bir yer olacağını düşünmeyin. Gayet sıcak. Hatta şu an saat altı. Hava sıcaklığı yaklaşık yirmi dokuz derece. Ayrıca burası Hırvatistan'ın Maldivleri olarak anılıyor. Bunun sebebine gelecek olursak birazdan hep beraber zaten göreceğiz. Burada, e, şezlonglar iki şezlong bir şemsiye olarak satılıyor. Bunun bedeli ise yüz kuna, yüz kuna da yaklaşık olarak on iki on üç euroya tekamül ediyor. Açıkçası bana biraz pahalı geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi acıktık. Yemek yiyelim dedik. Burada yemek fiyatları inanılmaz uygun. Şimdi zaten size göstereceğim. Market fiyatları için aynı şeyi söyleyemesem de yemek fiyatları gerçekten çok uygun. Aldığımız yemekler şunlar. Görmüş olduğunuz pizza şu kırk beş kuna. Bu da cevapçici. Buranın meşhur yemeğiymiş. Köfteden farkı yok zaten. O da elli beş kuna mı?
Evet. Aynen.
elli beş kuna. elli beş kunanın
Ne kadar çok olduğunu pomisi göster. <laughs> Bu da on beş kuna.
şurada da patates kızartması on beş kuna.
Bayağı büyük bir porsiyon.
Aynen. Burada yemek fiyatları gerçekten çok ucuz. E, pizza ve e, meşhur yemekli olan o köfte yüz kunaya mal olmuş. yüz kunanın karşılığında zaten euro olarak sizlere söylemiştim. Yaklaşık on iki on üç euro yapıyor. Yani burada dışarıda çok rahatlıkla ucuz fiyatlarla yemek yiyebilirsiniz. Alo. Böyle güzel bir plajda bir yandan ay doğarken bir yandan da güneşin batışını izlemek gerçekten muhteşem. Bu ana sizlerin de şahit olmasını istedim. Buraya gelecek olanlar için e, şu bilgiyi de vermeden geçemeyeceğim. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi e, burada birçok su sporunda yapıldığı bir platform bulunuyor. Parasailing olsun, ne bileyim su motorları, jet ski vesaire. O tarz etkinlikleri de burada çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Vlog'umun ikinci gününden hepinize tekrar selam arkadaşlar. Bugün Klenovica'dayız. Telaffuzu biraz benim için zor ama e, sanırım anlaşılır bir şekilde söyledim diye düşünüyorum. E, burası aynı zamanda bizim konakladığımız bölge. Bugün sizlerle beraber buranın plajlarını gezeceğiz. Plajları dediğime bakmayın, çok fazla e, plajı olan bir bölge değil.
E, uzun bir plajı yanılmıyorsam üçe bölmüşler. üç işletme e, kendine belli bir bölgeyi e, ayırmış. Kafe, e, yeme içme olarak hizmet veriyor. E, sondaki bölge ise ücretsiz bir bölge. Oradan şezlong falan satın almanıza gerek yok. Biz genelde orada takılmayı tercih ediyoruz. Karnımız acıkırsa zaten evimiz yakın olduğu için hazırlıklı geliyoruz. O yüzden ekstra para ödemeye de ihtiyaç duymuyoruz. Bilenler belki biliyordur ama bilmeyenler için buradaki plajların birçoğu taşlık arkadaşlar. Yani çakıl taşlarından oluşuyor. Kumsal beklemeyin. Dün gittiğimiz yer istisnai bir şekilde kumdu. Ama onun haricindeki diğer plajların çoğu hep çakıl taşlarından oluşan plajlara sahip. O yüzden kumdan plaj sevenler için burayı tavsiye edemeyeceğim ama denizine hiçbir lafım yok. İnanılmaz bir denize sahip. Çok temiz, berrak bir denize sahip. yirmi metre bile açılsanız, oradaki derinlik kırk metre olsa bile, abartıyorum belki ama inanın dibini görebiliyorsunuz. Muhteşem bir denize sahip. O yüzden denizi konusunda kesinlikle hepinize tavsiye ederim. Ayrıca bulunduğum bölgede çok fazla kamp alanı mevcut. Hırvatistan inanılmaz kamp cenneti. O yüzden kamp yapmayı tercih edenler de, sevenler de bu ülkeyi tercih edebilirler. Çünkü gelmeden önce araştırdığımda ülkenin her yerinde inanılmaz fazla kamp alanı mevcuttu. Kamp arabanız ya da karavanınız, çadırınız yoksa hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi konaklayacak bungalov değil de konteyner evler gibi evler de mevcut. O şekilde de konaklayabiliyorsunuz. Ve son olarak bulunduğum bölgede hemen arkamızda şöyle ufak bir ada mevcut. Oraya da merak edip çıkıp baktım ama gösterecek, kayda değer herhangi bir şey yok. Sadece bir tane deniz feneri var. Onun için videoya eklemeyi tercih etmedim. Evet, o zaman daha fazla lafı uzatmadan buradaki plajları sizlere göstereyim.
Bu arada su muhteşemdi arkadaşlar. E, bu girdiğimiz bölgedeki su ısısı biraz daha soğuk. E, bölge bölge su ısısı genelde değişiyor. Dün gittiğimiz yerdeki deniz biraz daha buna göre sıcaktı diyebilirim. Hemen burası da arkadaşlar bulunduğumuz köy, kasaba artık ne derseniz. E, onun limanı. Yine e, şu arkamda görmüş olduğunuz, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. E, otomat makinesi gibi makineler var. Bunlar tekneler için su, elektrik ihtiyacını giderebildikleri, buradan ücretle satın al- alabildikleri bir yer. Şu kırmızı beyaz tekne de tahminim üzeri konuşuyorum. No bin dört yüz elli üç muhtemelen bir Türk balıkçıya ait bir tekne diye düşünüyorum ama yanılıyor da olabilirim tabii. Yine hemen şu karşıda e, fırın ve e, tekel bayi tarzı yerler var. Hemen şu karşıda bir tane merkezde yine bir tane kafesi bulunuyor. Ve ayrıca arkadaşlar buraya eğer Almanya'dan geliyorsanız dil konusunda hiç tereddütsüz rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Çünkü esnaf ve burada yaşayanların neredeyse hepsi çok iyi düzeyde Almanca konuşuyor. O yüzden o konuda rahat edersiniz.
Evet arkadaşlar, bu da evimizin akşam manzarası. Sonra görüşürüz.